Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız. Hazır mısın?
Hazırım tabii.
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh? <laughs>
Heh, bundan daha iyisini yapmalısın ahbap.
Acabemos con esto.
Başlayalım.
Ah, eres puro cuento. No dejes que este tipo te gane, Gustavo.
Hadi.
<laughs> Chingada, este gringo sabe pelear, ¿eh?
¡Muéstrale al gringo quién manda!
Tú lo... Estás muerto.
¡Elimínalo!
A ver cómo te sales de esto. ¿Qué tal esto?
Bıraksana.
¡Agárrenmelo!
Peki bu nasıl ama?
¡Lucha como un hombre!
Pekala. Bunu sen istedin.
¡Toma esto, pendejo!
Elimdesin şimdi. Hadi amigo.
Esto es por meterte con nosotros. Ahora sí, pendejo. Te vas a arrepentir. ¡Derríbalo!
A él!
¡Te voy a matar, come mierda! Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Çekilsene be!
¡Ya basta! ¡Puedes hacerlo!
¡Cierren este lugar! ¡Todos!
Ya lo tienes.
Ne oluyor be?
Salaklar.
¡Suéltenme!
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Te voy a matar, gringo, come mierda.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria. Callayo.
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Abre.
Hadi yapma. Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım. Gracias.
Kalk hadi.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum. Ha. Ah, hey, hey. Tamam, sakin ol. Ah.
Yürü.
Tamam, sakin ol. Culpa, pendejo. Duş alma şansım var mı?
Hayati.
¿Oíste sobre la reserva que encontraron en la celda de Molina?
Sí.
Günaydın beyler. Yoksa akşam mı oldu? Pek anlaşılmıyor da.
Claro que no.
Hey sersem. Yukarı çık hadi.
Esos dos tienen toda la suerte.
Yanımda bir mahkum var.
Dejaron a Molina tranquilo una semana y luego.
Hadi kapıyı aç.
¿Una semana?
Tipo generoso.
Hey, seni görmek güzel. Uf, aydınlık. Ha, ve nemli de.
Panama'ya hoş geldin.
¡Hey, gringo! Vi lo que hiciste a Gustavo.
Tengo un cuchillo que tiene tu nombre, amigo. Te lo mostraré cuando regrese.
¡Ey, Vargas! Déjanoslo a nosotros. Nos encargamos de él.
Çekil. Yürü. Çekilin sersemler.
Ey, ey, tranquilízate.
Hayranların var gibi görünüyor.
Evet, bana bayılıyorlar.
Hadi kapıyı aç.
¿A dónde lo llevas?
<laughs> Bu bir sürpriz.
<laughs> Diviértete.
Ha, ben de biraz İspanyolca konuşurum. Bekle, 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 ne dedin?
Çok yakında öğreneceksin.
Te lo advertí. Escuchaste.
¿Qué está mirando?
Hayır amigo, hayır.
Çekil. Bunu ben hallederim.
Bien.
Beni nereye götürüyorsun ki?
Görürsün. Önden buyur.
Evet, gayet profesyonelce. Hey, burası pek müdürün odasına benzemiyor ama.
Sola dön.
Tamam, dönüyorum.
Burada.
Buradan mı?
İşte geldik.
Pekala. Tamam. Şunu artık çıkartmayacak mısın?
Ben de pay istiyorum.
Pay mı?
Orada neyi bulmayı umuyorsan ondan pay istiyorum.
Hadi ama Vargas. Anlaşmamız sadece bizi buraya getirip götürmendi.
Sadece mi? Siz gringolar için kellemi ortaya koydum.
Doğru ama Rafe sana bu iş için bir sürü para ödüyor.
Si. Ama bu kadarı yeterli değil.
Sana onu açmaman söylendi.
Evet, kimseden rüşvet almamam da söylendi. Buraya kimseyi getirmemem ve mahkumlara vurmamam da. Ama durum bu.
Ama elindekine dikkat et. O şey 300 yaşında.
Kaptan Henry Avery'nin mürettebatının bir üyesiydim. Kim olduğunu biliyor musun?
Evet, bir korsandı.
Dünya tarihindeki en büyük soygunu gerçekleştirip yakalanmayan korsan. Bu adamı araştırdım.
Aferin. Şimdi lütfen...
En az 400 milyon dolar değerinde altın ve mücevher. Hepsi tek bir gemide. Gunsway.
Evet. Evet, hikayeden haberim var. Sadere gelir misin?
Aha, İspanyolların en yüksekteki hücresinde tutuluyorum. Aa işte, umarım bir gün bu cehennem gibi yere girmenin bir yolunu bulup bu çileme dayanır ve cennetin zenginliklerini keşfedersin.
Ne? Ne istiyorsun?
Cennetin zenginliklerini tabii.
Ah, Tanrım, o bir benzetme.
Hayır, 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 hayır. Siz bir benzetme yüzünden bu cehenneme girmek için bu kadar para ödemezsiniz. Pay istiyorum.
Pekala. Ne diyeceğim bakın. Oraya çıkıp hücreyi aramama izin ver. 300 yıl sonra hala orada bir şeyler varsa bu konuyu Rafe ile konuşursun. Kaç şunu artık. Mektup. Por favor.
Oraya nasıl çıkacaksın?
Tırmanarak. O kadar pay muhabbetinden sonra sen tırmanacaksan engel olmayayım.
Boynunu kırma yeter.
Evet. Amacım o zaten. Hey, istediğimi getirdin mi?
Evet, oraya sakladım. Tezgahın altında, kutuların orada duruyor.
Harika, sağ ol. İşte böyle çok kolay bir iş.
Bana halat lazım. İşte hücre orada. Oraya nasıl çıkacağım? Bingo. Şimdi iş başındayız. Hadi bakalım. Sanırım aşağı doğru kayarak o direğe halat atabilirim. <laughs> Bakalım sen buna ne diyecek? Daima tırman. Tamam. En yüksek hücreyi bulmalıyım. Burns'ün ölmeden önceki manzarası güzelmiş.
Siktir. Burada onlarca korsanın idamı beklediğine inanmak oldukça güç. Tamam. Nereye gitmeli? Bu yerin ayakta olmasına şaşırıyorum. İspanyollar hapishane nasıl sağlam yapılır biliyorlarmış. Acaba burada kaç korsan öldü? İyi. Eski hapishaneler çok daha kötüymüş. Pekala, yalan yok. <laughs> Bu gerçekten harika. Hop. Aa, sen neler kaçırıyor böyle? İşte burası. Burns'ün hücresi. Hücre daha çok suite gibi. Tamam. Nereden başlasak? Bütün bu çizgilerin kesin bir anlamı olmalı.
Güneş ve ay. Altın ve gümüşün simya simgeleri var. Bekle. Mektupta böyle bir şey görmüştüm. Ha. Simgenin bir kısmı. Ha. İşte diğer yarısı. Pekala. İşte şimdi oldu. Tamam, bunlar burç simgeleri. Bu yay burcu. Bu da akrep burcu. Bu değil. Ve Roma rakamıyla 2. Hayır. O yay simgesi neredeydi? Yay burcu. Roma rakamıyla 10. 10 ve 2. X ve 2 çubuk. <clears throat>